Bismillahirrahmanirrahim. Tabi devletin dini İslam, anayasa, bunlar çok temel meseleler. Çünkü İslam bir egemenlik öğretisi. Her ne kadar tarihsel süreçte bir mabet dinine indirgenmek istenmişse ve günümüzde de yüz bir asırdır, yüz yıldır mevcut rejim tarafından mabetlere, vicdanlara hapsedilmiş bir din muamelesine tabi tutuluyorsa da İslam mahiyetini değiştirmedi. İslam bir egemenlik öğretisi, Rabbani egemenlik öğretisi olarak geldi. Resulullah Aleyhisselam bu dini bu şekilde anlattı, yaşadı, egemen kıldı. Dolayısıyla biz de bugün bu dini bu şekilde algılamak, yaşamak, yaşatmaya çalışma gayreti içinde olmakla mükellefiz. Tabii anayasa derken mevcut yaşadığımız rejim çerçevesinde bunu konuşacaksak şunu sormak lazım. Biz anayasada İslam'a ve Müslümanlara belirli haklar tanınmasını mı isteyeceğiz? Yoksa İslam'ın hükümlerinin egemen kılındığı, İslam'a tabi olmuş bir anayasadan mı söz edeceğiz? Yani İslam'ın, dedim ya, bir egemenlik öğretisi bu din. İslam'ın en temel özelliklerinden biri nedir? Başka herhangi bir dünya görüşünün, ideolojinin, dinin egemenliği altında olmayı kabullenmemektir. Çünkü başlı başına bir egemenlik öğretisidir. İnnet dine indallahil İslam. Allah nezdinde, katında yegane hak, hayat nizamı, din İslam'dır. Dolayısıyla da başka bir dini, egemenliği kabullenmez. Başka bir dinin egemenliğin dolayısıyla kanatları altında bulunmayı, ondan hak talep etmeyi kabullenmez. Dolayısıyla biz anayasadan bahsederken İslam'a ve Müslümanlara hak tanınan anayasadan söz etmememiz gerekir. İslam'ın egemen olduğu, ki devletin dini diyoruz bakın. Devletin dini İslam ne demektir? İslam'a tabi olmuş bir devlet. İslam'a hadim olmuş bir devlet. Ama günümüzde ne var? Mevcut işleyişte Allah'ın dinine tabi olmuş bir devlet değil, devlete tabi olmuş bir dil, değil mi? Konumlandırması söz konusu mevcut işleyişte. Zaten Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluşuyla ilgili anayasa maddesi, yanlış hatırlamıyorsam yüz üçüncü madde ne diyor? Diyanet İşleri Başkanlığı laiklik ilkesi çerçevesinde hizmet verir. Bakın yani Allah'ın hudutlarına, hududullah'a tabi olmayan, Allah'a hudut belirlemeye çalışan bir şey, anlayış, ideoloji, tuğyan söz konusu ki bir, bir asırdır bu coğrafyada bu tuğyanın biz egemenliğini görüyoruz. Dolayısıyla evet, yani bin dokuz yüz yirmi bir yirmi dört anayasaları ki Osmanlı bakiyesi anayasalardır aslında. Kurucu kadro dedikleri bugünkü işte Kemalist düzeni kuranlar. Ben hep şunu söylüyorum. Tabi bunlar evet tehlikeli cümleler. Bizim başımıza iş açıyor. beş bin sekiz yüz on altıdan ondan sonra dokuzu beş geçe mahkemelere gitmek zorunda kalıyoruz ama söylemek zorundayız. İslam böyle bir din. Yani fincancı katırlarını ürkütmeden İslam daveti olmaz.
Yani ya bu deveyi güdeceğiz ya bu diyardan gideceğiz. Bu dine tabi isek, bu dini bir dava olarak kabullenmişsek daha baştan tağutlarla, zalimlerle çatışmaya, bir takım bedeller ödemeye razı olmuşuz demektir ki bundan da hakikaten gurur duymamız gerekir. Yani Allah'ın dini için tuğyana, fıska, fücura karşı gelmek, bunun da bedelini ödemek büyük bir nimettir, büyük bir şereftir. Bunu bilmek gerekir gerçekten. Dolayısıyla yani Allah'ın dinine yönelik olarak Kemalizmin konumlandırılması, dediğim gibi devlete tabi bir din anlayışı çerçevesinde bir işleyiş görüyoruz. Peki işin temelinde ne vardı? Az önce söylediğim işte. Türkiye'de takiyeciliğin kurucusu kimdir? Mustafa Kemal'dir. Çok açık, çok net. Yani bunları söylemekten hiç yüksünmemek gerekir. Ne derler? Köprüyü geçmeden önce Balıkesir Zağanos Paşa Camisi'ne çıkıp bakın o kadar muntazam bir hutbe veriyor ki işte hamdelesi, salvelesi, besmelesiyle başlayıp işte kanuni esası dini İslam'dır. Dini mübin İslam'dır diyen. Bakın kanun esası ne? Anayasa işte. Anayasa İslam'dır. İslam'ın ölçüleridir. Biz hilafeti kurtarmak için mücadele ediyoruz diyen bir insan köprüyü geçtikten sonra değil mi, gökten indiği sanılan dogmalardan söz ediyor. Bu gerçekleri bilmek, görmek lazım. Ve işi esasına döndürmek. Yani bakın Anadolu halkının bütün o emeği, kanı zayi edilmiştir. Ve bu münafıkça yapılmıştır. Açıkça da yapılmamıştır. Yani o insanlara biz evet Allah'ın dini için, hilafet için, Kur'an'ı kanuni esası kılmak için bir savaş veriyoruz denilmiş, denilmiştir. Ama o insanların kanı üzere, o insanların çabası, emeği üzere bir zafer kazanıldığında ne yapılmıştır? Öncelikle Allah'ın dinine ve o halka, o cephelerde kanını veren insanlara ihanet edilmiştir maalesef. Ve devletin dini İslam olmaktan çıkarılmış. İşte az önce üstadlardan biri söyledi. Devletin dini Kemaliz, Kemalizm olarak belirlenmiştir. Ki biliyorsunuz bin dokuz yüz kırklı yıllardaki bir T D K, Türk, Türkçe Dil Kurumu, Türk Dil Kurumu sözlüğünde din kelimesinin örnek cümlelerinden biri nedir? Türk'ün dini Kemalizm'dir. Yani işte bu halka, bu ülkeye yeni bir din biçilmiştir. Peki bu dinin kurucusu kimdir? İdeoloğu kimdir? Mois Cohen'dir. Tekin Alp'tır. Çok enteresandır. Yani Selanikli bir Yahudi. Bunlar çok büyük oyunlar gerçekten. Yani ben hep söylüyorum. Kürtçülüğün bu ülkede kurucusu kimdir? Edward, soy ismi şu an aklıma gelmedi. Bir İngiliz subayı. Ya Türkçülüğün kurucusu Mois Cohen de, Kürtçülüğün kurucusu da Kürt değil yani. Arapçılığın kurucusu kimdir? Lawrence değil mi? Yani bunlar çok büyük oyunlar olmuş hakikaten. Dolayısıyla bizim Müslümanlar olarak Böyle sığıntı söylemlerden, işte bu düzenin çizdiği sınırlarda konuşmaktan, haşa Allah'a, alemlerin Rabbine hudut, had çizmeye çalışan bu tağut rejiminin sınırlarına, sınırlarını gözetmek, tabi olmak olmayız zaten de haşa, o zaman İslam'dan çıkmış oluruz. Ama o sinir uçlarını gözetme hassasiyeti dediğimiz şeyden uzaklaşmamız gerekiyor. Biz Allah'ın, Rabbimizin bizim için belirlediği sinir uçlarını gözetmeliyiz. Tağutların belirlediği sinir uçlarını değil. Biz bu siniklikle, işte dedim ya, fincancı katırlarını gözetmekle falan hareket ettiğimiz müddetçe inan, inanın hiçbir şey değişmeyecek bu ülkede. Hiçbir şey değişmeyecek. Yani e, Müslüman olarak bir kere İslam'ın mahiyetini doğru anlamamız gerekir. Bu din batıl işleyişlere tabi olmak, onlarla uzlaşmak, onlardan hak talep etmek şeklinde bir anlayışta Rabbimiz tarafından bildirilmemiştir. Resulullah Aleyhisselam böyle bir davette bulunmamıştır. Resulullah Aleyhisselam Mekke'de bunu çok kolay başarırdı. Değil mi? Ebu Talib, şey, amcası Ebu Talib üzerinden, Darun Nedve'deki doğal üyeler üzerinden Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer gibi, ama bu yapılmadı. Niçin? Bu dinin mahiyeti egemenlik öğretisi olmak. Dolayısıyla bunu, bu söylemlerimizi son derece üst perdeden, son derece üst perdeden. Çünkü haklı olan biziz, hak olan biziz. Hak niçin batılın karşısında ezik olsun ya? Batıl ezik olsun ya. Alemlerin Rabbi ile savaşıyor. Biz hakkız, hakkı temsil ettiğimizi söylüyoruz. Biz ezik davranıyoruz. İslam'dan, İslam'ın egemenliğinden söz etmekten, işte e, İslam devleti kurmaktan söz ederken ezilip büzülüyoruz. Bu hakikaten Müslüman olarak bizim bile İslam'ı tam anlamadığımız anlamına gelir. Dolayısıyla evet, devletin dini İslam olmalıdır. İslam devlete tabi olan bir mabet dini değildir. Bugün mevcut işte işte böyledir. Ama bu böyle olmamalıdır. Allah'ın dinine yeryüzünde ve öncelikle tabii ki yaşadığımız coğrafyada egemen kılmak bizim boynumuzun borcudur. Ve son şunu söyleyeyim. Yani bizim yıkmamız gereken çok tabular var da oluşturulmuş. Müslüman olarak dilimizde bir slogan var. Nedir o? Biz zaferle değil seferle mükellefiz. İlk baktığımızda doğru mu bu söz? Doğru. Çünkü zafer Allah'tandır. Biz seferle mükellefiz. Fakat inanın bizim zihnimizde ve pratiğimizde bu söz neye tekabül ediyor biliyor musunuz? Zafer dediğimiz mefhumu tamamen gündem dışı bırakmak. Böyle bir hedefimizin olmaması. Ya biz seferle mükellefiz kardeşim ya işte. Ya zaten Nuh Aleyhisselam'a da oğlu dokuz yüz elli sene anlatmış, inanmamış. Ne yapayım ben? Bu tür şeylerle inanın yani e, sorumluluklarımızı idrak etmiyoruz, üstlenmiyoruz. Oysa ben şunu diyorum, biz zaferle mükellefiz kardeşim. Bu ne demek? Zafer için üzerimize düşeni yapmakla mükellefiz. Tabii ki Rabbimiz halk edecektir zaferi. Ama biz öncelikle üzerimize düşeni yapalım. Bu e, bir takım sloganlara sığınmaktan, hele hele Allah'ın dinine tuğyan etmiş, bir de kalkmış Allah'a hudut çizmeye çalışan, sen şurada haşa senin dinin, senin ayetlerin şurada ve şu kadar. Bakın Türkiye'de şöyle bir şey yine diyoruz ya, Sadece İslam, camilerde Allah'ın ayetlerinin okunması serbest. Bu bile doğru değil, değil mi üstadım? Camilerde bile okunmayacak ayetler listesi var. Dile getirilmeyecek e, İslami kavramlar listesi var. Dolayısıyla Müslümanlar olarak biz yeniden İslam'ı doğru anlamak, İslam nasıl bir dindir? Mahiyeti nedir? Bizden ne istiyor? Resulullah Aleyhisselam, sahabe-i kiram nasıl bir İslam anlayışını temsil etmiş? Nasıl bir daveti ortaya koymuş? Yani putlardan ve putperestliklerden dolayı mevcut işleyişle kavga etmemiş, başına iş gelmemiş bir peygamber yoktur. Başta değil mi? Rabbimizin bize e, işte babamız olarak nitelendirdiği, millete Ebukum İbrahim, onun milletinden bizi nitelendirdiği İbrahim Aleyhisselam olmak üzere Resulullah Aleyhisselam'la ilgili mesela Sad suresi altıncı ayet-i kerimede işte dediler ki kalkın, yürüyün, ilahlarınıza tabi olun. Çünkü Resulullah Aleyhisselam davetinden rahatsız oluyorlar. Nuh Aleyhisselam da aynı şekilde kalktılar ve işte Yevus'a, Yevuk'a e, sahip çıkın. Çünkü İslam davetinin temeli budur. Putlara, putçuluğa, Allah'ın dinin dışındaki egemenlik iddialarına la ile isyanla başlar İslam daveti. Böyle bir isyanın, la'nın olmadığı bir İslam daveti olamaz. Mevcut rejimlerin anayasalarında İslam'a yer verilmesi, Müslümanlara haklar tanınması söylemine indirgenmiş bir İslam, İslam değildir. O artık e, S T K'laştırılmış bir dindir. Yani e, var olan batıl bir egemenliğe tabi kılınmış, kendisine sınırlan çizgi, şeye, çizilen sınıra tabi olmaya razı olmuş bir sivil toplum yaşayış biçimidir. Ama İslam sivil toplum yaşayış biçimi değildir. İslam bir egemenlik öğretisidir. İnşallah Rabbim bizlere İslam'ı tıpkı Resulullah Aleyhisselam nasıl anlamış, nasıl yaşamışsa, sahabe-i kiram nasıl anlamış, nasıl yaşamış ve nasıl temsil etmişse o şekilde anlayıp yaşamayı, temsil etmeyi, bu bilinci nasip etsin diyorum. Rabbim çabalarımızı bereketlendirsin.